Ben hiç ölesiye sevilmedim biliyor musun? Bana kimse aşık da olmadı. Her şeyi göze alacak, herkesi karşısına alacak kadar da kimse sevmedi beni. Sen olmazsan yaşayamam sözünü hiç duymadım ben. Ya da senin için yaşıyorum ben. Bana kimse şiir de yazmadı. Ya da ne bileyim durduk yere özledim falan. Bu yüzden çok bilmiyorum sevilmenin ne demek olduğunu. Fazla anlatamam da. Ama sevmenin ne demek olduğunu merak ediyorsan onu çok iyi biliyorum. İstersen uzun uzun anlatırım da. Uykusuz geçen gecelerimden başlarım mesela. Ya da aklımdan hiç çıkmayışından. Hayatımın nasıl alt üst olduğunu, yüreğimin nasıl darmadağın olduğunu anlatırım sana. Çok fazla ayrılık şarkısı söyleyemem. Sesim iyidir benim ama yazdığım şiirlerimi ezber okurum sana. Avuç içlerindeki çizgilerinden bahsederim sana. Bir de güldüğünde sol yanında oluşan gamzesinden. Yıllardır kurduğum hayallerimden bir günde nasıl vazgeçtiğimi anlatırım. Onu bir başkasıyla el ele gördüğümde sevgiye olan inancımı nasıl kaybettiğimi. Sen yeter ki iste, uzun uzun anlatırım ben sana. Hep sevip de sevilmemenin ne demek olduğunu.